Gönlümdesin, uzaktasın, ben gel demsem gelemezsin. Özledim ben, bilmez misin? Duygularım dile geldi. Özledim ben, bilmez misin? Duygularım dile geldi. Sensizlik meğer ne zormuş, yüreğim yanmış, kor olmuş. Yaşamayan anlamazmış, duygularım dile geldi. Yaşamayan anlamazmış, duygularım dile geldi. Yüreğimden atamam ki, sensizim ben yapamam ki. Sevmek çok hoşuma gitti, duygularım dile geldi. Sevmek çok hoşuma gitti, duygularım dile geldi. Sevmek sevilmek gerekli, mutlu olmayı sen bil ki. Melahatım ben derim ki, duygularım dile geldi. Melahatım ben derim ki, duygularım dile geldi.